Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile daha yine karşınızdayım. Ben neden bir günde bu kadar video atıyorum? Çünkü yani ben hafta sonları ve cuma günleri video atabilirim sadece. Hafta içleri izin ver, yani hafta içleri atamam herhalde. Ama yazın belki 2 günde bir falan atabilirim video arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağım mı? Bu videoda kar diyarını göstereceğim arkadaşlar size. Kar diyarı Kaplumbağa köyünden sonraki yer, yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Sonra da Bimotep çölünü göstereceğim. Tristopia yerini de gösteririm arada. Hadi o zaman kış diyarına, kar diyarına gidelim. Burada tabii ben bütün ayıları kurtardım, gözüküyor hepsi. İlk önce yine çıkartmaları göstereceğim arkadaşlar size. Sonra ayıları göstereceğim. Anahtarların yerlerini göstereceğim. Boss'u da en son yaparız. Bu her zamanki gibi her yerde bir şey oluyor. Paralı ve boss'lu ayı oluyor. Bunu zaten geçen videoda da söylemiştim. İlk videomda da söylemiştim. İlk önce çıkartmaları mı alsam? Yok ya. Direkt yapacağım bir şeyler. Arkadaşlar burada yere bastığınızda bakın, gördünüz mü? Yerlerden canavarlar geliyor. Bak bak. Ve bunlar size hasar veriyor arkadaşlar. O yüzden yere basmamak için böyle platformlar yapmışlar. Buradaki anahtar şurada, bakın gördünüz mü? Şurada, şuraya tırmanıp alıp anahtarı. Arkadaşlar bu arada anahtarlarınızı biriktirebiliyorsunuz da. Öleceğim. Ya öldüm ya. Arkadaşlar ölünce de böyle oluyor zaten. İlk başta oraya mı göstersem orasını. Ben eskiden çok iyi yapıyordum da uzun süredir oynamıyorum. O yüzden yani biraz kötüleşmişim. Diğer videoda Bimotep çölünü bir de Tristopia şeyini gösteririm herhalde. Paraları nasıl yaparsınız, görev nasıl yapılır falan. Öyle gösteririm arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok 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 sevinirim. Yani çünkü daha yeni açtım kanalı. Ben bayağı bir abone olmak istiyorum. Ya ben zaten aylardır bunu düşünüyorum. Ben kanal açmak istiyorum, kanal açmak istiyorum diye. Sonunda açtım. Yani like atıp abone olursanız, bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı yeri yapacağım. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Az önce göstermek için zaten bir canım gitmişti. Buradan yukarı tekrar anahtarı aldık. Burada hemen adını Adını gösteremedim arkadaşlar çünkü buradakiler hemen saldırıyor. Onu açarken bile hemen saldırıyor. Siz belki bakabilirsiniz adına. Ya da o anlık çok iyi durdurursanız görebilirsiniz. Hemen kapattım çünkü. Yani bana saldırırlardı, ölecektim sonra. Bakın burada geyikli bir çıkartma var. Yukarıda çıktım ve evin arkasında. Hatta yerini de göstereyim. Şurada. Şurada bir tane ayı var, gördünüz mü? Hapiste, yani kafeste. Bunun şeyi... Oğlum orada nasıl vurdu o bana? İşte az önce gösterdiğim ayının anahtarını göstereceğim size. Buraya gidiyorsunuz. Burada mavi bir yer var. Buradan çıkıyorsunuz yukarı. Sonra bu iglo var ya. İglonun içinde anahtar. Evet. Bu anahtar oranın anahtarı. Ben ayarlardan okları falan kapattım. Anahtarların oklarını falan. Şimdi yapbozu göstereceğim arkadaşlar. Bu yapbozu yapması biraz zor. Yani o yüzden biraz vaktimiz gidecek. Onu göstermem lazım size. Şimdi yukarı alacağım. Oo, bayağı hızlı yaptım. Arkadaşlar kendi rekorumu kırdım. Çok hızlı yaptım onu. Alex adlı ayıyı kurtarıyorsunuz buradan. Sonra şurada da bir çıkartma var arkadaşlar. Buradaki çıkartmayı alamayabilirsiniz. <laughs> Ben alamadım mesela. Şimdi tekrar gideceğim oraya. Bu arada ben nasıl böyle <laughs> diye ileri atıldığımı soruyorsanız ilk önce B'ye sonra hemen A'ya tıklarsanız eğer böyle ileri atılıyor. Tabi o sırada hareket de etmeniz gerekiyor. Bakın şurada gördünüz mü? Yetili bir tane şey var. Burada zıplayıp aldım. Gizli çıkartma bulundu diyor. Şimdi diğer ayıları kurtaralım. Şuradan çatının üstüne çıktım. Sonra buradan mavi bloğa. Buradan şöyle zıplayıp beyaza. Beyazdan da şu şekilde yukarıya çıktım. Burada da bir tane ayı var arkadaşlar, bakın. Onu nasıl alacağız? Buradan geçen videoda göstermiştim zaten geçenlerde. Sarı düğmeye bastığınızda zıplıyorsunuz. Burada Rodolphe diye bir ayıyı kurtardık şimdi. Şimdi bizim şunu da kurtaralım. Iglo'dan almıştık bunun anahtarını. John isimli ayıyı kurtardık şimdi. Bu arada arkadaşlar çöle eğer geçmediyseniz bir tane bir şey söylemek istiyorum size. Çöl çok büyük. O yüzden oyuna size bir araba veriyor. Öyle başlıyorsunuz arabayla. Arabayı sürüyorsunuz. Ama araba dediğim küçük bir şey yani.
Şuradan ucundan çıktım. Daha kolay oluyor böyle. Burada da bir tane ayımız var. Kafasında niye yumurta kırıksa artık. Olacak. Öleceğim. Açayım ben niye bunu açtım ki zaten. Heh. Buradan bunun üstünden yukarı, buradan anahtarı aldık. Şimdi Flake adlı ayıyı kurtardık. Tabii oyun İngilizce arkadaşlar. Yani oyun İngilizce değil de isimler İngilizce. Bir tane kara sakal vardı. Geçen videoda göstermiştim bu niye böyle diye. Aşağı atladım. Çünkü bir canım kalmıştı. Tamam. O yukarıda zaten o boss, o küçük bir boss. Boss değil aslında. Buranın gerçek boss'u o değil. Onu öldürünce ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor. Gerçekten hiçbir şey vermiyor. Başka hangi ayılar kaldı? Yapbozluyu gösterdim. Heh, bir tane daha var. Şuradan. Az önce mavi yere gitmiştik ya. Buradan daha fazla gideceğiz. Burada el fenerli bir yer var. Bunlara tutunabiliyorsunuz arkadaşlar, bu taşlara. Taşlardan tutunup burada biraz kameranız yamuluyor yani. Ekranınız yamuluyor. Bakın burada bir yer var. Şimdi karşıdaki ayıyı kurtaracağız. Burada zaten Chica size normalde diyor anahtar yakınlarda bir yerlerde olmalı diye. Ama ben Chica ipuçlarını ayarlardan kapattım. O yüzden demiyor bana. Burada da maskeli Skia diye bir ayımızı kurtarıyoruz. Buradakini de kurtardık. Şimdi neler kaldı? Bir tane paralı ayı var. O paralı ayıyı geçen ilk videomdaki gibi göstermeyeceğim. Paralı ayılara zaman kaybedersem eğer zaten direkt video biter. Çok uzun olur video. Paralı ayıyı şu geyikleri öldürdünüz ya, buradaki evin içine girdiğinizde burada paralı ayı, bıyıklı pala bıyık. Buraya zaten bir teleferiği aktifleştirmiştik ama şimdi gerek yok gitmeye. Zaten yukarı çıkmayacağız şimdi. Bu var. Başka arkadaşlar unuttuğum ayı varsa yorumlara yazabilir misiniz? Bir tane de boss var. Şimdi boss'u da göstereceğim nasıl yapacağınızı. Burada bir tane arı var. Arıya vuramadım. Lan arı gelsene. Tamam. Şimdi buradaki ayıyı kurtaracağız. Evet. Buraya girdiğimizde koca ayak yani yeti. İşte meşhur yeti falan diyor işte. İlk başta yere vuruyor. Bu yerdeki gelen şeylerden kaçmanız gerekiyor. Kartopu falan atıyor. Kartopu ben hep böyle kaçıyorum. Sonra ikili yerden geliyor. O yüzden çift zıplamanız gerekiyor. Şart yani.
Burada yine kartopundan kaçtık. Böyle sersemlediğinde vuruyor. Her seferinde her boss'ta öyle olur zaten. Vurursun. Can gider, 3 kere falan vurursun. Tekrar bir kartopu. Aa, bug'a girdi. Oh. Bazen bug'a giriyor. Yürümeye devam ediyor. Az önceki ses için özür dilerim arkadaşlar. Biraz rahatsız edici olabilir. Şimdiden 10 dakika olmuş. Şimdi tekrar kartopu. Evet, şimdi tekrar vurduğumuzda ölecek galiba bu. Böyle. Tekrar vurdu. Tekrar vurdu yere. Bayağı uzun sürüyor ya. Çok uzun sürüyormuş bu. Ve bitti. Arkadaşlar burayı şimdi iyi izleyin. Mor bir ayı var. Bu ayının ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Biliyorum çok merak edebilirsiniz. Bak hatta Chica bile merak ediyor. Ama onu sonlara doğru öğreneceğiz. Sonlara doğru öğreneceğiz. Ben ne olduğunu biliyorum şimdi bunun. Hatta kim olduğunu da biliyorum. Burada da Polaret adlı ayıyı kurtardık. Şimdi buradaki ayılar bitti herhalde. Çıkartmalar, bir tane daha çıkartma var arkadaşlar. Şimdi onu da göstereyim. Tekrar buraya geliyoruz. Buraya geldiğimde neden az önce göstermedim? Ben de bilmiyorum. Biraz şeylik yapmış olabilirim. Bunu direkt kafasına vurduğunuzda eğer geyikler tekte ölüyor. Normalde tekte ölmüyor. Heh, bakın. Tam şurada. Şöyle yaptığınızda açıldı. Gizli çıkartma bulundu diyor. Fly. Uçuyor penguen. Niye uçuyorsa ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, şimdi Kar Vadisi'ni bitirdik galiba. Tam yanlış hatırlıyor da olabilirim. Çünkü biraz unuttum yani burayı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoma like atıp abone olursanız çok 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 sevinirim. Bay bay.